devam edecektir aynı zamanda. E, faiz ortamının, daha doğrusu mevduat ortamının, e, artmaya başlamadan önceki hemen hemen tek getiri anlamında öne çıkan mecra Borsa İstanbul'du. Şimdi, e, mevduat faizleriyle alakalı da düzenlemeler, e, geldi. Yani bunu biraz daha yukarı yönde azaltacak. Çünkü şöyle bir durum var. üç buçuk trilyon, e, T L'lik bir K K M büyüklüğü var, değil mi? Yani buradan da aslında çözülmelerin şu ana kadar yapılan düzenlemelerle birlikte çok fazla olmadığını gördük. Şimdi orada büyük bir ihtimalle bu çözülmeyi sağlayabilecek yeni düzenlemeler de gelecektir ve bunu destekleyici hikaye olacaktır. Şimdi K K M'den çıkan paranın keşke Borsa İstanbul'a ya da işte mevduat faizlerine ne kadar gidebileceğini hesaplayabileceğimiz bir ortam olsa ama hani kalem oynatarak biz bunu bilemiyoruz. Fakat mevduat faizine de kayış olsa aslında orada, e, çok ciddi bir büyüklük var ve dolayısıyla bu orada duruyor. E, şimdi tabii şirketlerin, e, bazı şirketlerin, e, burada, e, işte bu makroekonomik dönüşümle birlikte fayda sağlayacağı bir, e, hikaye de oluşacak. Yani önümüzdeki bu hafta sonu S and P'nin not görünümündeki, e, nasıl bir tavra, e, bizi, e, şey yapacağı, bu önemli olacak. Bir de bir Ekim'le birlikte bilanço beklentileri başlayacak. Aslında önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul'un fiyatlayabileceği çok fazla unsur var. Dolayısıyla doğru sektörde var olan ya da, e, şu anda aslında bilanço beklentisi olan şirketi değiştirmek için de uygun bir ortam. Neden? Hani biraz da teknik konuşmak gerekirse eğer sekiz bin dört yüz seviyesinde, e, bir zirve seviyesi var. Şimdi her zaman, her zaman bu böyledir. Zirve seviyeleri aşılmakta biraz zorlanırsınız. Eğer yeni bir hikayeniz, yani şu anda hikaye bizde bol gerçi ama yeni fiyatlayacak bir şeyiniz yoksa. O nedenle sekiz bin dört yüz seviyesinden gelen kar satışları oluşuyor. Şimdi sekiz bin dört yüz seviyesi eğer gerçekten önemli bir dirençse ve buradan yükselmekte direnç görüyorsa o zaman stratejik anlamda sekiz bin dört yüz seviyesinden yeni pozisyon değişikliği de yapmazsınız. Ya da ilave pozisyonlar yapmazsınız. Ne yaparsınız? sekiz bin dört yüz seviyesi üzerinde kalmakta ısrarcı olursa, bu seviyenin üzerinde kapanışlar olursa, hızlanma ve eğilim, şu anda zaten ana yön aslında eğilim. Biz biraz daha taktiksel konuşuyoruz. Ee, bu seviyenin üzerinde kalmakta hızlanırsa o zaman yeni pozisyonları ekleme şansınız daha fazla artar. Şimdi endeksin biraz daha gerilediği bir dönemde evet kısa vadeli yatırımcı aslında oldukça, e, bundan rahatsız oluyor ama hem yükselen trend devam ediyor hem de aynı zamanda, e, o işte, e, çok hızlı giden on beş hafta yukarı yönde yükselen endekste, e, giremeyen, pay alamayan, e, burada çok fazla değerlendirme yapamayan yatırımcılar da aslında hisse almak için buraları değerlendiriyorlar. Şimdi önümüzdeki dönemde bilanço beklentisi dedik. E, aslında burada mesela fayda sağlayabilecek üçüncü çeyrek olması nedeniyle sezonsal anlamda mevsimsellik etkisini üzerinde barındıracak bazı sektörler var. Tabii ki bunların başında havacılık geliyor ama bu varyantların gelişimi, özellikle petrol fiyatlarının yükseliyor olması, e, biraz, e, havacılık sektörünün, e, izlenmesine neden olacak ama bakın mesela dün, e, endekse çok, e, kıymetli bir yükseliş olması da havacılık sektöründe yukarı yönde hareketler vardı. Artık başlıyoruz yani bilanço beklentileri yavaş yavaş fiyatlamalara dahil olmaya başladı. Dolayısıyla havacılık sektöründe bu beklentilerin yukarı yönde şekillenebileceği bir ortam olabilir. İkinci çeyrekte biraz daha toparlanan bir petrokimya görmüştük. Tüpraş'ta marjların biraz daha toparlanmasını görmüştük. Üçüncü çeyrekte bir tık daha iyi bir bilanço beklentisi var. Bu yine aynı şekilde fiyatlamalara yansıyabilir. Ee, bunun dışında otomotivde her bu yılın başından beri aldığımız iyi rakamlar var. Üçüncü çeyrekte de iyi bir, e, bilanço dönemi geçirebileceğini düşünüyoruz ama dördüncü çeyrekten sonra biraz daha orada iç tüketimde yavaşlamadan kaynaklı olarak, e, iç talepteki bağlı geri çekilmeye bağlı olarak bir miktar orada ivme kaybı olabilir. E, diğer taraftan e, tekstil çok iyi bir, e, ilk altı ay geçirmemişti ama özellikle tekstil grubunda bazı şirketlerin üçüncü çeyrekte çok iyi finansallar açıklayacağını göreceğiz. Yine aynı şekilde factoring leasing, e, şirketlerinde, e, finan-, finansal kiralama şirketlerinde karlılığın devam ettiğini izleyecek ve bankacılıkta da çok kötü bilançolar almayacağız. Dolayısıyla bu şekilde devam ediyor. Tabii ki enerji firmaları için F K'lar çok yükseldi, çarpanlar çok yükseldi, piyasa değerleri yine aynı şekilde. Bunları izliyor olacağız, e, bilançolarına bakacağız ve, e, anlamaya çalışacağız. Ve tabii ki yeni halka arz olan, bünyemize yeni katılan şirketlerin de bilançoları gelecek. İşte bu, em, halka arzdan elde edilen fonun kullanım yerini biraz daha anlamaya ve burada yatırım, nasıl bir yatırım amaçlı kullandıklarını ve finansal sonuçlarının da nasıl geldiğini anlayarak onları da tanımaya çalışacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Özellikle bu sektörler
Evet,
İyi yayınlar diliyorum.
meselesi.
sektörlerde havacılık, petrokimya, otomotiv, tekstil, factoring bunları sıraladı Seda Yalçınkaya'da.
Evet.
Gözümüz kulağımız bu, bu taraftaki e, gelişmelerde olacak yine. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sizin de iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Çok teşekkürler Hakan Bey. Kıymetli